Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere üç adet kitap tavsiyesinde bulunacağım. Bir tanesi Kafka'nın Dönüşüm adlı romanı. Her insanın hayatında kendisini güçsüz hissettiği anlar mutlaka vardır. Kafka bu kitabında romandaki karakterin, yani Gregor'un kendi ailesi için yaptığı fedakarlıkların ardından yaşadığı bazı sıkıntılardan dolayı depresyona girmesinden sonra kendisini aciz hissettiği bir süreci kendisini bir böcek olarak tasvir ederek anlatıyor. Öyle ki o çalışırken ailesi için planladığı onlarca hayal varken depresyona girdikten sonra ailesinin onun hakkında tam zıttını düşünmesi, onu bir fazlalık gibi görmesi, hatta imha edilmesi gereken bir yaratık olarak düşünmesi çok trajikti. Düş de gör derler ya, tam bu durumu anlatıyor aslında. Siz çalışıp ailenize bakarken sizden iyisi yoktur. Ama güçsüz düştüğünüzde külfet olursunuz. İnsanoğlu böyle vefasızdır işte. Kıymet bilmez, yaptıklarınızı bir çırpıda unutur, fedakarlıklarınız onlar için değersiz hale gelir. Geçmişte onlar için yaptığınız her şey siz bu dünyadan göçtükten sonra zihinlerden silinir ve herkes yeni bir hayat kurmak için yoluna devam eder. Sizse yaptığınız fedakarlıklarla, verdiğiniz tavizlerle kalırsınız. Gregor karakterimize gerçekten üzüldüm. Yaşadığımız gerçek hayatta da onun durumunda olan o kadar çok insan var ki bu gerçekten çok üzücü. Diğer kitapta Paulo Coelho'nun OkçununYolu adlı kitabı. Bu aralar Paulo Coelho kitaplarının içine düştüm desem yeridir. Okuma listemde zaten bulunan bu kitaba okuma önceliği vermemin özel bir nedeni var aslında. Yaklaşık yirmi gün önce girmiş olduğum bir mülakat sınavında okçuluk olimpiyat şampiyonu Mete Gazoz'a atfedilen Paulo Coelho kitabı soruldu bana. Listemde olduğundan bildim ancak e, okumadığım için merak ettim ve öncelik verdim. yüz elli dokuz sayfa olan kitap mini bir roman aslında. İç sayfalarının bazılarında okçulukla ilgili görseller mevcut. Giriş kısmında kısa bir hikayeyle başlıyor. Uzak diyarlardan gelen bir yabancı, okçuluk konusunda efsane olan birisinin hünerlerini gösterip ondan takdir almak ve onun ününe son vermek istiyor. Ancak üstad okçudan gerekli cevabı aldıktan sonra oralardan ayrılıyor. Bu düello esnasında onları izleyen bir çocuk var. Çocuk da okçulukla ilgili her şeyi öğrenmek istediğini okçu üstada söylüyor ve yaşadıkları kasabaya doğru yürürlerken okçulukla ilgili önemli bilgileri ona veriyor. Bu sayfalarda kısa paragraflar olarak eklenmiş. Sonuna gelindiğinde ise birbirleriyle vedalaşıyorlar. Kitap okçulukla ilgili gibi görünse de aslında mini bir kişisel gelişim kitabı olmuş.
Hayatımızda sürekli karşılaştığımız olaylarla ilgili nasıl bir duruş sergilemek gerektiğine dair tüyolar elde edilebilecek, benim hayat felsefeme çok uyan bir kitap. Hep derim ki hata yapmaktan korkmamak gerekir. Çünkü her hata bir tecrübedir. Tekrar tekrar yapılan aynı hata da sizi o hataya götüren farklı yolları görür ve artık hata yapmayacak duruma gelebilirsiniz. Yaklaşık otuz dakikada okuduğum, benim adıma kısa ancak önemli mesajlar içeren bir hikaye oldu. Bu kitabı da tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer bir kitap ise şair Yusuf Hayaloğlu'na ait Dur Ağlama Gözlerim adlı şiir kitabı. YusufHayaloğlu Ahmet Kaya'nın kayınbiraderi ve birçok şarkısında da yazarlık yapmıştır. Benim açımdan çok önemli bir yere sahip. Lise ve gençlik çağlarıma damga vuran, her satırında kendi yaşantımdan bir şeyler bulduğum bir şair. Özellikle Ah Ulan Rıza şiiri çok bilinir ve bu şiirin benim için çok büyük bir önemi var. Şiiri kısaca özetlemek gerekirse, bir akşam buluşacağı arkadaşı saatler geçmesine rağmen gelmeyince eve dönüp yatan, ancak sabah olup da kahveye gittiğinde arkadaşına kamyon çarptıktan sonra öldüğü haberini alan bir genci anlatıyor. Benim için önemine gelince ilkokulda sıra arkadaşım olan Cem diye bir arkadaşım vardı. O zamanlarda ben bisiklet sürmeyi biliyordum, Cem ise bilmiyordu. Biraz bisiklet sürmeyi öğrettim ona. Daha sonra ailesi ona da bisiklet aldı. Bir gün evimizin kapısı çalındı ve Cem'in bisiklet ile kamyonun altında kalarak vefat ettiğini öğrendim. Çok severdim Cem'i. Hatırladığım kadarıyla diken diken saçları vardı. Sarışın, renkli gözlü, çok zeki bir çocuktu. İlkokul üçe gittiğimiz halde ilginç şeyler yapardı ve elektronik şeylere de gerçekten büyük ilgisi vardı. Ah Ulan Rıza'yı ne zaman dinlesem hep Cem gelir gözlerimin önüne ve hüzünlenirim. Hayaloğlu herkesin yüreğine dokunan şiirler kaleme alan üstad bir şairdi. Kansere yenik düştü. Mekanı cennet olsun. Şiir okurken titreyen sesi hiç silinmez kulaklardan. Merhaba Nalan, Hangi Ayrılık, Neylersin gibi efsane şiirleri kaleme aldı. Bir sevgi adamıydı. Allah rahmet eylesin. Bu güzel üç tane kitabı sizler için tavsiye ederim arkadaşlar. Sevgi ve muhabbetle.